Herkese merhabalar efendim. Yeni eğitim serimiz olan yapay zeka araçlarını kullanarak içerik üretimi eğitiminizde karşınızdayız. Sizler için harika bir eğitim serisi hazırladık. Herkesin bildiği üzere kısa süre içerisinde hayatımıza giren ChatGPT ile artık içerik üretiminde bir devrim yaşanıyor. Daha önceden günler, haftalar, hatta aylar boyunca süren dijital içerik üretim süreçlerini artık çok kısa bir süre içerisinde oluşturduğu birden fazla alternatifle, hatta bizim bile düşünemediğimiz noktaları saptayarak yapay zeka araçları tarafından hazırlanabiliyor. Peki istediğiniz içerikleri en hızlı, en kaliteli ve en güzel şekilde her gün birbirinin kopyası halinde yayılan yüzlerce yapay zeka aracı arasından hangisini seçerek üretebilirsiniz? İşte bu eğitim serimizde dijital içerik üretim süreçlerinde sizlere yardımcı olabilecek en iyi araçları inceleyeceğiz. Eğitimimize ilk olarak dijital içerik üretimi esnasında hangi araca ihtiyacınız olduğunu saptayarak başlayacağız. Bunun için sizleri harika bir site ile tanıştırmak istiyorum. Ve karşınızda there is an A I for that nokta com. Bu site internette her gün yayınlanan tüm yapay zeka sitelerini keşfetmemize yarıyor. İhtiyaç duyduğunuz tüm araçları bu sitede bulabilirsiniz. Sadece bu amaçla hazırlanan daha farklı siteler de var. Ancak arayüz ve güncelleme olarak size önerebileceğim en iyi sitelerden biri. Hazırsanız nasıl kullanıldığını beraber göz atalım. İlk olarak web sitemize giriyoruz. Bizi koyu renkleri olan ve gözümüzü yormayan bir arayüz karşılıyor. Sitemizi incelerken güncel olarak bin sekiz yüz yetmiş beş görev için altı bin yedi yüz otuz yapay zeka aracının olduğunu görüyoruz. Bu sayı günden güne artmakta ve her gün yapay zekanın çözüm üreteceği yeni görevler ve bu görevler için üretilmiş yapay zeka araçları hızlıca eklenmeye devam ediyor. İncelemek istediğiniz konuyla ilgili yapay zeka araçlarının hangisi olduğunu öğrenmek istiyorsanız buradaki alanın içerisine konu başlığını İngilizce olarak yazabilirsiniz. Örnek olarak ben burada görsellerle ilgili yapay zeka araçlarını listelemek istiyorum. Bunun için buraya visual yazarak görsellerle ilgili yapay zeka araçlarını listeledim. Listeleme kısa bir süre içerisinde tamamlandıktan sonra bu araçları nasıl sıralayacağımı belirliyorum. Ben en iyi olacak şekilde sıraladım. En son çıkan tüm yapay zeka araçlarını işte bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Tercih ederken kutucukların alt tarafında yazan No Pricing gibi ücretli olup olmadığını belirten ve görev hakkında kısa bilgiler ve açıklamaları incelemeyi unutmayın. Daha detaylı bilgi sahibi olmak için seçtiğiniz aracın üzerine tıklayabilirsiniz. Tıkladıktan sonra bu araçla ilgili görsellerin ve daha detaylı açıklamaların olduğu sayfa bizi karşılayacak. Bu sayfayı inceledikten sonra ilgili yapay zeka araçlarına erişebilir ve bu araç hakkında yorum iletebilir veya farklı mecralarda paylaşabilirsiniz. Tüm incelemelerimizi tamamladıktan sonra eğer beğenirseniz kaydedilenleri eklemeyi unutmayın. Bu sayede tercih ettiğiniz sitelerle ilgili daha fazla öneride bulunabilir.
İşte bu şekilde ihtiyacınız olan araçları listeleyebilir ve tüm ihtiyacınız olan yapay zeka araçlarını inceleyebilirsiniz. There is an A I for That sıralama listesini sizler için hazırlamış timeline butonuna tıklayarak hangi ay hangi aracın çıktığını da görüntüleyebilirsiniz. Bundan daha farklı bilgilere de erişebilirsiniz. Örneğin ilginç bir tablo ile geleceğe dair öngörülerde bulunabilirsiniz. Bunun için Job Impact Index butonuna tıklayarak yapay zeka araçlarının en çok hangi meslek alanında etkili olduğunu istatistiksel olarak görüntüleyebilirsiniz. Tüm bunlara ek olarak görüşlerinizi paylaşabileceğiniz topluluk alanı da mevcut. Bu kısmı da incelemeyi ve görüşlerinizi iletmeyi unutmayın. Dilerseniz subscribe butonuna tıklayarak da yapay zeka araçları hakkında en son gelişmelerden e-posta yoluyla haberdar olabilirsiniz. Eğitimimize başlamadan önce sizlere yapay zeka araçlarına nasıl ulaşabileceğinizi kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu eğitim serisini tamamladıktan sonra sizlere neler yapabileceğinize dair birkaç örnek paylaşmak istiyorum. Sizler için ufak bir deneme yaptım. Görmüş olduğunuz gibi telefonumla çekmiş olduğum videoyu yapay zeka araçlarını kullanarak yapılması oldukça zor olan C G I tekniğiyle kendimi farklı bir modele dönüştürdüm. Tabi sadece bu modelle değil. Eğer isterseniz daha farklı modelleri kullanarak da çeşitli video içerikleri oluşturabilirsiniz. Bu Wonder Dynamics adında görüntü işleme konusunda hazırlanmış bir video ve hazırlaması gerçekten çok kısaydı. Videoyu yükleme, obje izleme ve modelleme işlemleri, çıktı alma ve proje indirme süreleri toplamda sadece bir saat kadar sürdü. Wonder Dynamics şu anda ücretli olarak yayınlanıyor. Ama ücretsiz programları kullanarak da kendi yarattığınız hikayeye uygun video içerikleri hazırlayabilirsiniz. O zaman bir örnek daha inceleyelim mi? Şu an sadece sesime odaklanmanızı istiyorum. Çünkü tam şu anda
Sesimi Rihanna'nın sesiyle değiştirdim. Çok basit bir yöntem olarak.
Beyoncé'nin sesiyle de kendi sesimi değiştirebilirim.
Ve tabii ki son olarak Lady Gaga'nın sesiyle de söylemek istediklerimi size aktarabilirim.
bunu tamamıyla ücretsiz olan R V C G U I programını kullanarak oluşturdum. Tabii eğer isterseniz bu sese görüntü ekleyerek daha interaktif bir içerik oluşturabilirsiniz. Çok basit birkaç yapay zeka aracının fonksiyonlarını birleştirerek
Şu an Ajan Smith olarak sizlerin karşısındayım. Görmüş olduğunuz gibi çok uzun ve pahalı bir şekilde oluşturulan dijital içerik üretim süreçleri artık çok kısa ve bedava bir şekilde kullanılabiliyor.
eğitimimizi sonlandırmadan önce bir sonraki eğitime kadar düşünmeniz için bir soru soracağım. Yapay zekanın içerik üretimi konusunda gelmiş olduğu bu noktada hangi meslek grupları sizce daha çok avantaj sağlar ya da dezavantaj? Yorumlarda buluşalım. Bu videoyu beğendiyseniz ve eğitim serisindeki diğer videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.